Fırtınalı bir akşamüstü korku avcılarının evi Oswald ve Sukuli'nin çığlık ve kahkahalarıyla dolup taşıyordu. Ev tamamen oyun yerine dönmüştü. Mobilyalar bile kimsenin umrunda değildi. Oswald ve Sukuli topun peşinden koşarken bodrum katına inilen koridora geldiler. Kimse beni durduramaz. Şimdi topa vuruyorum ve gol! Gol! Dikkat! Koridorun sonundaki karanlık ve gizemli bodrum katının kapısı aralık bırakılmış. Oswald ve Sukuli'nin topu merdivenlerden aşağı bodruma yuvarlanabilir. Acaba kapıyı kim aralık bıraktı? Kapıyı açık bırakan, Cinozların etrafına karanlık korkusu yayan bir üyesi olan Shadows'tu. Top aşağı yuvarlanınca bodrumda saklanan Shadows aniden lambaya doğru sıçradı ve kötü ışınlarıyla ampulü patlatıverdi. Bodrum artık kapkaranlık olmuştu. Yukarıda kapı eşiğinde Sukuli karanlıktan çok korkan arkadaşı Oswald'ı yüreklendirdi. Hadi ama Oswald, ne bekliyorsun? Gidip topu alsana. Sen git al. Görmüyor musun? Bo- Bodrum çok karanlık. Merdivenlerin başında aşağıya bakan ve gölgesini bile zor gören Oswald, topu geri almayı çok istemesine rağmen aşağıya inmeye çok korkar. Ben, ben aslında aşağı inmekten korkmam. Yalnızca ışıklar açıkken tabii. Ama, ama bu lamba yanmıyor. Neyse, sorun değil. Ben karanlık olsa da topu almak için aşağıya iniyorum. Aha, bu, bunlar, bunlar da ne böyle? Bunlar da ne böyle? Oswald'ın kendine olan güveni uzun sürmez. Hızla geri döner. Koşa koşa merdivenlerden yukarı çıkar ve korku içerisinde Sukuli'nin arkasına saklanır. Aşağıda birileri var. Sen de gördün mü Sukuli? Hadi, hadi hemen gidelim buradan. Çok korkuyorum. Gerçekten gidelim buradan. Çok korkuyorum. Peki, peki ama maçımız ne olacak? Tam da kazanacaktım. Sukuli bir an önce topu alıp oyuna kaldığı yerden devam edebilmek için hiç düşünmeden karanlık bodruma doğru inmeye başlar. Merdivenin sonunda onun gelmesini bekleyen Shadows'u görmez.
Sukuli! Sukuli! Oswald merdivenin başında arkadaşı Sukuli'yi beklerken aniden bütün sesler kesilir. Bodrum ise hala kapkaranlıktır. Ve sonra... Ay, eyvah, bu ışık da nereden çıktı? Sukuli, aşağıda neler oluyor? Seni çok merak ediyorum. Orada mısın? Bodrum'un derinliklerinden Sukuli'nin sesi yükselir. Sakin ol Oswald. Eski masa lambasının ışığı her şeyi çözdü. Bak, topumuzu buldum. İnanılmazsın Sukuli. Shadoz'u korkutup kaçırdın. Yaşasın masa lambası, yaşasın ışık, yaşasın Sukuli. Ee Oswald söylesene, karanlığın kötü ruhu Shadoz'un hala buralarda olabileceğine inanıp korkuyor musun? Benimle alay etme Sukuli. Haklıymışsın. Bodrum katında korkacak hiçbir şey yokmuş. Burası eski eşyalarla dolu. Onların gölgelerinden de korkacak değilim ya. Artık karanlık beni hiç korkutamaz. Sonunda her şey eski haline döndü. Oswald karanlıktan ve bodrumdan korkmasının sebebinin karanlığın ruhu Shadoz'dan değil, kendi düşüncelerinden kaynaklandığını anladı. Artık Oswald ve Sukuli gönül rahatlığıyla maçlarına devam edebilirler. Sence bu maçı hangisi kazanacak?